Vah vah. Hemşiresiz mi kaldın Nedim? Kimsesiz mi kaldın Nedim? Cezalısın. Bu gece sandalyende zıbaracaksın. Yer yatağı yok sana.
Neden? Neden?
Kredi borcum vardı. Maaşım bile hacizdeydi. Bana istediğini söyle. Ama sen yanlış insanlara bulaşmışsın kızım. Senin o kadına gücün yetmez. Kadın kliniğin sahibini bile ayarladı. İşsiz kalacaktım. Zengin kızım onlar. Senin etin ne, budun ne? Onlara kafa tutabilir misin sen? Sen neyine güvenip zavallı hasta bir çocuğun kahramanı olacaksın?
O zavallı değil. Zavallı olan sensin. Şimdi hayrını gör kapadığın borcunu. O zavallı dediğin çocuğun iyileşme umudunu satıp kapadın o borcu.
Cemre, seni benden önce kardeşin sattı. Seni aradım ben. Telefonu Ceren açtı. O kadını karşıma Ceren çıkardı.
Yasağınızı çiğnedim gitti. Dua et. Seni ayağımın altında çiğnemiyorum.
Bak görüyorsun değil mi anne? Görüyorsun benimle hala nasıl konuşuyor. Bir de bana affet diyorsun. Bir de bana affet diyorsun.
Seni Allah affetsin be.
Cemre gel kızım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Kimse inanmasa da biliyorsun sen ne yaptığını. Yüzleşeceksin yaptığınla.
Bu delirmiş ya. Bu kafayı yemiş ya. Düşünmüş, taşınmış. Şeniz Hanım'la biz ona oyun kurmuşuz. Böyle karar vermiş çünkü.
Karnında bebek var senin, bebek.
Yeni mi aklına geldi benim bir bebeğim oldu?
Benim değil. Senin aklına gelsin. Yaptığın her kötülükte aklına gelsin. Bile isteye yaptığın her kötülükte, çektirdiğin her eziyette aklına o masum bebek gelsin. Utan be, utan. Benden değil. Karnındaki bebekten kork.
Götürün şunu, götürün.
Allah o bebeği senin kötülüklerinden korusun. Bırak. Tövbe et. Her gece tövbe et. Yaptığın kötülüklerin cezasını Allah senin bebeğinden çıkarmasın.
Sus! Sus diyorum, sus, sus.
Bırak.
Kapı kapandığında, ben senin yanında olamadığımda gözlerini yum, tamam mı? Kapat gözlerini. Gözlerini kapattığında ben oradayım. Yanındayım.
Çaldır kapat Neriman. Hay seni. Ayağına indirmeden de rahat etmiyor. Bu kaçıncı? Paşam, sen konuşacak mısın bakayım? Bir şey mi söyleyeceksin Nedim Bey'im? Hadi. Söyle.
Cem... Re...
Yok. Aman ha. Cemre yok. Sakın ha. Cemre yasak. Sakın bir daha adını anma. Cemre yok. Düğün var. Nurten!
İyi misin? Bir şey yaptılar mı sana? Güzel. Nedim. Beni gönderiyorlar. Yarın sabah memlekete dönüyorum. Buradan gitmek zorundayım. Ama bir yolunu bulup Bu iz ne? Kim yaptı? Bunu kim yaptı? Şeniz. Şeniz mi yaptı? O canavar mı yaptı? Ceren. Ceren. Yeter. Bu kadarı yeter.
Hadi inelim. Kız sen benim başımı belaya mı sokacaksın? Allah aşkına ne istiyorsun sen kızım?
Ne mi istiyorum? Bak. Bak ne istiyorum. Gör bunları, gör. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Siz ayakta uyurken bu çocuğa çektirilen işkencenin izleri bunlar.
Tövbe tövbe. Ne işkencesi? Fizik tedavi de olmuştur.
Karısı yaptı. Duyuyor musun beni? Karısı yaptı.
Anneni arıyorum ben. Gelsin derdini onu anlat. Benim başımı belaya sokma.
Dur. Sana bir şey göstereceğim.
Bak kızım.
Sana göstereyim. Ondan sonra kimi arıyorsan ara.
Aşağıda damadı bekliyorlar. Kız kardeşin kuduruyor. Şimdi biri çıkacak yukarı.
Ben sana göstereyim. Sonra kimi istiyorsan onu ara. Gel. Gel. Bak gör.
Ne göstereceksin ne? Aa Cemre! Cemre delirdin mi? Aç kapıyı! Aç kapıyı! Cemre!
İstedikleri kadar damadı beklesinler.
Aç diyorum sana kapıyı aç! Delirdin mi kızım? Aç şu kapıyı Cemre!
Nedim, ben bunu planlamadım.
Cemre! Aç şu kapıyı!
Cebimde ne kadar para olduğunu bilmiyorum.
Cemre!
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hiçbir şey bilmiyorum.
Aç diyorum sana diyorum aç!
Ama tek istediğim seninle bu lanet köşkten birlikte kurtulmak.
Delirdin mi kızım? Aç şu kapıyı Cemre!
Kaçalım mı?
Aç kapıyı! Aç kapıyı! Nurten! Nurten hadi!
Nurten! Nurten hadi ama! Ne olursa olsun hiçbir şeyden korkma. Tamam mı? Buradan çıkamayız. Arka kapıya.
Biraz egzersiz yapalım mı? Evet. Peki. Yoruldun mu? <laughs> Yalancı. Peki, acıktın mı? Bakalım. Bu sonuncusu. Evet. Sabahtan beri orman havası aldığımıza göre meydana inme vakti geldi. Önce şöyle güzel bir simit ayran ziyafeti. Sonra, sonra ne yapacağımızı biliyorsun.
Abla gazete alacak mısın, almayacak mısın?
Kusura bakmayın.
Hiçbir haber yok. Tek satır bile. Şimdilik sessizce arıyorlar. Belki de polis öyle olsun istedi. Ne yapacağımızı görmek için ürkütmemeye çalışıyorlar. Bilmiyorum. Belki de o kadının marifeti. Ama tek bildiğim polis de, amcan da şu anda her yerde bizi arıyor. Ama televizyonlarda yokuz. Gazetelerde yokuz. Bu ne demek? Sokaktakiler bizi hala tanımıyor. <laughs> Yani şimdilik en azından. Kuytu sokaklarda hala özgürüz. <laughs> Şimdi ne yapacağımızı biliyorsun değil mi? Biliyorsun. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bir telefon bulup amcanı arayacağız. Anlatacaklarıma inanmayacak. Artık bana güvenmiyor. Ama sen başkasın. Sen onun canısın. Sana ilaç diye verdikleri zehirleri almaya almaya iyileşeceksin. Ne kadar zaman gerekecek bilmiyorum ama amcandan bize sadece zaman vermesini isteyeceğim. Gelip gözüyle görsün seni. Sana iyi baktığımı görsün. Bize o canavarlardan uzak durma fırsatı versin. Ondan sadece tek bir şans isteyeceğim. Nedim, Nedim başka türlü olmaz. Ne kadar istesek de, hayal kursak da olmaz. O eziyet yuvasından cebimizde üç kuruş parayla kaçtık. Peşimizde amcan, polis. Seni bir maceraya sürükledim zaten. Daha fazlasını göze alamayız.
Hayır.
Sen gerçekten istemiyorsun. Ama şimdi onu aramazsak o korkudan ölüyordur. Sen artık amcana güvenmiyorsun. Ona inanmıyorsun.
Hey! Nedim Karaçay. Aç gözlerini. Biz koskoca Karaçay Kalesi'nden kaçtık. Kaçmak bizim işimiz. Hadi gel. Şu üzerimizdekiler. Damatlık mesela. Pek tatilci havasında değiliz sanki. Şişt. Biraz şımarıklık yapalım mı? Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.